2 yıl sonrasının kehanetini size söyleyeyim. 2 yıl sonra bu mecliste konuşulacakları ben size söyleyeyim. 2 yıl sonra şu konuşma olacak. Rabbim bizi affetsin. FETÖ bizi kandırdı. APO bizi kandırdı. Esad bizi kandırdı. Bahçeli bizi kandırdı diyecekler. Bakın tarihini söylüyorum. 4 Ağustos 2011. Elimde gazete küpürleri var. Muharrem İnce demiş ki genel affa doğru gidiyoruz. Yani bu kadar generali, milletvekilini, profesörü, gazeteciyi, muhalif olan herkesi içeri alıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bunun bir tek sebebi var. Abdullah Öcalan'ı affedeceksiniz. Onun için yelpazeyi büyütüyorsunuz, genişletiyorsunuz ki af çıkardığınızda toplumdan destek alabilmek için yapıyorsunuz.
Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no.